Geliyor.
Merhaba arkadaşlar, ben Ceylin.
iOS Android.
Bugün Format nokta i o yükleyeceğim. Yüklüyorum.
O zamana kadar o yüklensin.
Em, şu an neden kastı?
Toprak dibime kadar girme.
Ya ben de bakmak istiyorum ya.
E, yükleyince oynayacağız zaten.
Kız.
Play Store nerede lan burada?
Senin de bir şey aradığın yok mu zaten?
Heh.
Allah Allah.
Yükleyemiyorum. Ne oldu buna ya?
Türkçe Pro turnuvasının büyük finaline.
Ya oyun yani kasıyor ablacığım, yükleyemem. Bir dakika. Birkaç video silmem gerek. Galeriden.
Bu nasıl bir oyun ya? Ben bunu biliyordum. Önceden de. Oynuyordum hep. Aa! Allah. Öleceğim, dikkatli ol bak. Ama bu, bu hiç yememiş ki.
Abla, abla, abla.
Uy öldürdüm.
Ya bir bak bak.
Bir dakika.
Abi. Ablamı size gösteremiyorum.
Öldüm.
Bravo.
Hadi yükle.
Ama oyun tablet kasıyor şeyde orada. Kasmazsa yükleyeceğim.
Git alan telefonuna.
Yok yok yok, indiriyor.
Gizlilik politikası.
Daha yedi de. Neyse.